Pusuladan Emlak olarak bugün Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı Memiş Mahallesi'nde bulunan sekiz bin metrekare büyüklüğündeki vasfı tarla ve zeytinlik olan taşınmazımızın çekimlerindeyiz. Taşınmazımızın belediyeden alınmış olan kapı numarası vardır. İçerisinde iki katlı taban yüz otuz metrekare depolama alanı, ikinci katta ise üç artı bir şeklinde top, üç katın yüz kırk dört metrekare büyüklüğünde bir adet dairesi vardır. Yine üst kat çatı katında çekme kat olarak kullanılan odalara dönüştürülebilir, dönüştürülebilecek oda kısımları da mevcuttur. Kadastro'na yaklaşık olarak yüz metre cephesi bulunmaktadır. Burhaniye merkeze, Burhaniye merkeze bir kilometre mesafededir. Yaprak Hanım çiftliğinin yan tarafındaki parselde bulunmaktadır. Zeytinliğimizin içerisine girecek olursak, görüldüğü gibi içerisinde iki yüz kırk adet yetişmiş sofralık gemlik zeytinleri mevcuttur. Ortalama olarak yıllık on on iki ton arasında zeytin elde edilmektedir. Bu da demek oluyor ki bir evin yıllık zeytin ve zeytinyağı ihtiyacını karşıladığı gibi ticari olarak da gelir elde etme imkanımız vardır. İçerisinde bir adet kuyusu vardır. Belediye evimiz ruhsatlıdır. Plajlara yaklaşık olarak dört buçuk kilometre mesafededir. İsterseniz yaz aylarında geldiğinizde ailenizle bir çiftlik ortamı yaşayabilir, yaşayabilirsiniz. Bölge fiyatlarının altındadır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Pusuladan Emlak, siz isteyin, biz bulalım.